Kore Gazisi ve yüksek makine mühendisi Ahmet Orhan Gülez, yaşamını sürdürdüğü İzmir'in Aliağa ilçesinde doksan altı yaşında hayatını kaybetti. Gülez, düzenlenen askeri törenle son yolculuğuna uğurlandı. Bolu'nun köklü ailelerinden Gülez ailesinin en yaşlı üyesi olan Kore Gazisi Ahmet Orhan Gülez, hem vatan savunmasındaki kahramanlığı hem de akademik ve mesleki başarılarıyla tanınıyordu. Gülez için Aliağa Merkez Camii'nde geniş katılımlı bir cenaze töreni düzenlendi. Törene Aliağa Kaymakamı Zekeriya Güney, Aliağa Belediye Başkanı Serkan Acar, askeri yetkililer, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve ailesi ile yakınları katıldı. Türk bayrağına sarılı naaşı, tören mangasının omuzlarında cami avlusuna getirildi. Helallik alınmasının ardından kılınan cenaze namazı sonrası Gülez, dualarla şehir mezarlığında toprağa verildi. on üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi dokuzda Bolu'da dünyaya gelen Kore Gazisi Ahmet Orhan Gülez, genç yaşta gönüllü olarak katıldığı Kore Savaşı'ndaki hizmetlerinin ardından Gazi unvanı aldı. Savaş sonrası eğitimine yönelen Gülez, Almanya'da makine mühendisliği eğitimi gördü ve akademik bilgisini uluslararası alana taşıdı. İsviçre, İtalya ve Türkiye'de birçok kurum ve üst düzey isim için danışmanlık yapan Gülez, insan ilişkileri alanındaki çalışmalarıyla da tanındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi iki dönem Bolu Milletvekili Mehmet Şükrü Gülez'in torunu olan Ahmet Orhan Gülez, geride saygın bir isim ve örnek bir yaşam öyküsü bıraktı.